Bomba atıyorum.
Oğlum 40 kanka 40 kanka.
Hadi yoluna.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Double door giriyor.
Geliyor, çıkacak.
Helal lan.
Spike A'da düştü.
Chamber en son middeydi ama.
Spike A'da.
Amin dikkat.
Main dönmüş.
A'da düşman görüldü.
Kanka ne gereği var açıldı.
Bir de midde.
Şu biri arka gelir ya.
Başka main'i kes, ben double door'a bakıyorum.
Arka gelecek ama Reyna muhtemelen.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, gelmiş. Bridge gelmiş. Diğeri de side'da.
Işınlayıcı kırıldı.
Bridge'e nasıl geldin sen City? Şeye mi bakıyordun?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bu da 4.
Spike yerleştirildi.
Şimdi Marshall vardı bu arada.
O adam low 120 vurmuşum ona.
Silah almıştır ama. Helal.
Helal.
Eline sağlık.